Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün de sizlerle birlikte başlıktan da görmüş olduğunuz gibi tekrar sıralı solo queue ranked maçımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama sizlere bugün farklı bir konudan bahsedeceğim. Dün misal ki neden video atamadım? Zaten söylemişim, hastayım, şuyum, buyum filan diye söylemişim arkadaşlar. Ama asıl sebebimize gelecek olursaksa şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi birçok oyuncu şu Angela denilen karakteri çok zor olduğunu filan iddia eden insanlar var. İşte çok zor, bilmem ne, oynaması gerçekten zor. Öyle bir zor ki hiç oynanmıyor hatta. Hakikaten bu. Bugün bunu sizlere göstermek amaçlı bir tane video çekeceğim. Normalde ayağımızla oynuyormuşuz biz bu karakteri. Örneğin ki beceri 1'e atmak gerçekten çok zor bir pozisyon istiyormuş. Ultiye atmak özellikle tırnak kırmaya kadar gidebiliyormuş. Hele beceri 2 atmak kalbinizi çıkarmak kadar zormuş arkadaşlar. Onu söylemeyeyim. Şimdi kızların neden bu Angela sevdası var? Birincisi, yani şimdi oyuncular burada şey yapabilir. Nasıl diyeyim size? Çok ön yargılısın. Ön yargılı olmam için ilk önce o oyuncuyla birebir vs atmış olmam lazım. Yani bu adam gerçekten biliyor mu demem lazım.
10 yıl esaretin ardından nihayet.
Yani birebir vs atacağım. Karşıma Angela alacak misal ki bu. Gene ezilecek. Herhangi bir karakter alsam da bak misal ki hasar değil tank kassam çoğuya misal ki karşısında gene ezilecek bu tank kassa da. Hadi onu geçtim. Nana'ya tank kassam gene ezilecek. Ya da gitsem Gus'a AP yerine AD kassam gene kesilecek.
Uzun zamandır bekliyordum.
Ve gene Angela oynamaya devam edecekler misal ki bu kızlar. Şimdi sizlere bu Angela'nın neden zor mu? Oynaması gerçekten çok mu aşırı zor? Onu göstereceğim. Karakterin yapısından biraz bahsedelim. Karakterimiz çok itici bir karakter diyebilirim. Yani insanı bunaltıyor. O kadar tiksindirici bir karakter anca bu kadar olabilir. Yani hiç sevmiyorum şu karakteri oynanmasını. Ama işte bizim işte kız milleti bilirsiniz işte ya. Hani ha götüm sikilmesin, ha da çayım dökülmesin muhabbeti gibi bir şey bu da yani. Ben şimdi sizlere bu soktuğumun karakterini biraz ince detayına kadar anlatmaya çalışacağım ki siz de burada bir tane yorumunuzu bırakmayı unutmayın tabii ki de. Beğenilerinizi de bekliyor olacağız. Şimdi rakipte Nana var, Moskov var, Chou var, Karina var, Badang var. Tabii bizim takımımızdan da çok fazla bir beyin beklemiyordum da şahsen. Onu söyleyeyim. First pick karşıda olmasına rağmen Badang'ı salabilecek kadar bir IQ oradan düştü zaten. Şimdi takımımızın Oyunu bilme potansiyeli ne kadar? Gene ADC'mizin bir misaki uzmanlığı yok. O kadar şikayet etti. Zilong'la kimi keseceksin? Daha uzmanlığın yok. Uzmanlığın olup da konuşsaydın keşke diyeceğim de. Neyse. Şimdi dolaşımcıları bunların kim bilmiyorum. Çoğu mu Badak mı bilmiyorum. Yani ikisi de sarsıcı patlama özel tank amblemleriyle çıkmışlar zaten. Bu destek amblemi de çıkmış olabilir Badak. Şahsen. Asıl amacımız bizim burada ne? Bu Angela denilecek olan karakterin çok zor olduğu. Misal ki beceri bir atmak aşırı zormuş. Bir bakayım.
Herkesi ama herkesi korumak istiyorum.
Şöyle bir deneyeceğim şimdi misal ki çok mu zor? Şöyle durayım misal ki. Sabit durayım.
Ne zaman kaybettiğim dostlarımı düşünsem hata Ve ben bunu düzeltmek istemiyorum.
Yo, çok zor değilmiş. Temel saldırı hiç zor değilmiş. Anlayacağız ya, anlayacağız. Dur bakalım. Bir de beceri ikisini de görelim değil mi arkadaşlar?
Çevre içi görmek için bir kalbe ihtiyacım yok.
Beceri ikisi de var bu karakterin. Beceri 2'yi de attığımızda da bir görelim bakalım neler yapabiliyormuş.
Aslında bu biraz sinir bozucu.
Almayı da beceremiyor arkadaşımız. Helal olsun. 2 saattir vurmuyor. Bırakıyor bir canla.
Kalbim ısınıyor ama soğutma sistemimde hiçbir sorun yok.
Gidip al diyoruz. Aldığı da yok. Aferin yani, süpersin.
Ne garip.
Şimdi beceri birimiz hala aktif bir şekilde oynarken Akdeniz'imizi almışlar.
Şafak parlamaya devam ettiği sürece kimse beni durduramaz.
Bu kötü işaret. Kerimiz tabii ki de ölecek bu durumda ötürü. Evet, hemen GG. Bir dakika içerisinde GG düşüncesi olan bir insanla da oynamak
Sakin ol, iyi olacaksın.
riske. Baş baş bağırıyorum, baş baş. Baş baş bağırıyor musun sen?
Beni böyle görünce hepsi çok şaşıracak. <laughs>
Bu karakterin o kadar zor olmadığını öğreniyorsunuz yavaştan bence. Evet, Keri hemen oyunu satmış.
Bunu halledebilirim.
İşte böyle takımlar olduğu sürece de oynayamıyorsun işte. Ne demek oluyor ki burayı da ben oynayacağım demek. Evet, Karina gelmiş mesela ki buraya. Hala üzerinde red varken bir deneme yanılma payı yapalım.
Bunu bana bırakın.
Başarısız. Yapacak bir şey yok. Oynama potansiyelleri düşük olan ADC'ler de artık yavaş yavaş bizim takımlarımıza düşmeye başladı. 100-200 maçlık adamlardan biri olsa gerekti bu arkadaş. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi yani bunlar mecbur olması gerekiyor.
Yay, ev gibisi yok.
Hemen ben Moskov'un kasmaması için ne yapacağım? Koridoru bırakmamam lazım mesela ki. Beceri 2'yi de gördük. Rap Angela Zilong GG. 2 dakikada mı karar verdim buna? Koridoru bıraktın, defol git buradan.
Bilir misin Petra?
Koridoru bıraktın, git git. Hiç farm marm düşünme bile. Hiç düşünme hatta hiç. Bakalım. Bizimkiler ne yapacak? Hadi buna atladım. Bakayım ne yapacak. Evet, alev atışıyla kaçabildi. Mutfaktaki musluğun başı kırıldı. Haberin olsun, sonra bir anda suyu açıp üzerime niye bu fışkırıyor deme.
Petra, merak ediyorum da parçalarım yıpransa bile benimle kalır mıydın? Bunu halledebilirim.
Şimdi normal şartlarda bu keriye şu an ses açıp ağzına burnuna sövmek lazım.
Bu dünya hakkında öğrenmek istediğim o kadar çok şey var ki.
Ama sövmeyeceğim. Niye?
İncittiysem özür dilerim.
Moonton bunu insan gözüyle görüyor çünkü.
Gerçekten özür dilerim.
İnsan görmesi lazım. Yapay zekadan bir mantığı yok ki şu an bu çocuğun. Free win aldınız. Ha, sen oyunu satmadın yani şu an 0-4 giderek. Neyse ki raporlanacak bu tür oyuncular banlanıyor artık.
Kalp atışlarımı duyabiliyor musun?
Bundan yana bir sıkıntımız yok.
Hareket halinde.
Maalesef ki
Ah.
bu tür insanlar banlanıyor işte. Evet, otomatik olarak da takım moralman düşüyor. Çok normal. Bir dakika içerisinde herhalde adam oyunu kazanabiliyor diye aklına devşirmiş.
Yeniden başlatma başarılı.
Sana ulti atmayacağım zaten. Hiç ulti düşünme. Sana ulti multi yok. Madem bana oyun yok, sana da ulti yok o zaman. Boşa boşa gidiyorsun. Raporlanıp ceza yediği zaman da çok merak ediyorum.
Keklik gibi avlanmak istemiyorum da.
Oyun ne kadar kesiyor sizce? 3 kredi. Sadece 3 küçük kredi kesiyor. 3 küçük. Evet. En sevdiğim 4 kişi. Hadi bakalım. Evet. Aferin lan Kerry.
Wow, hata düzeltildi.
Full fitleyerek oyun öğrenmiş ya. Full fitleyerek oyun kazanabileceği potansiyelini hangi arkadaş buna şey yaptı? Pıhtıladı. Zeka olarak. Ben zannetmiyorum ki bir zeka olduğunu bunu çocuğun.
Petra, merak ediyorum da. Parçalarım yıpransa bile benimle kalır mıydın?
İşte videolar bu yüzden çekilmiyor arkadaşlar. Bu tür çocuklar sezon bitimine yakın bir şekilde geldiği için çekilmiyor.
Hadi yapalım şovumuzu Petra.
Maalesef ki. Şimdi bu salak ergen kardeşimizi de zoraki yola sokmak istemiyorum ama göz göre göre adam misal ki TF'ye katılmıyor. Adam göz göre göre benim ölmeme müsaade ediyor misal ki. Şimdi biz bunlarla oyun oynamaya çalışıyoruz misal ki. Çok güzel abicim. O kadar güzel ki rakip iki tank yapıyor misal ki. Çoğuyu da tank yapıyorlar. Badang'ı da tank yapıyorlar. Onu da tank yapıyorlar. Ama Kericim alacağın cezadan sonra artık oyuna sıralı moda mı giremezsin artık orasını bilemeyeceğim ya.
Beni böyle görünce hepsi çok şaşıracak.
Sırf şu Kof geldiği için herkes şu an deli gibi Kof karakterlerini oynuyor arkadaş. Çoğuyu oynayanı gördüm. Aurora'yı gördüm. Guinevere'i gördüm. Ha bunu atlayayım. Belki keser hesabıyla diye bakayım. Ona girme, şuna gir.
Kalp atışlarımı duyabiliyor musun?
Ama senin de hasarın yok ki. Evet, hasarı yokmuş. Bakayım.
Burası
İtemi yokmuş ki. Neyse verelim. Burada da bu videoyu bitirelim en azından. Yazık. İşte bu çocuklar oyun kazanmayı hak etmiyor deyince de haksız değilim. Bitirsinler. Zaten Carry'e ulti yok oğlum. Madem birinci dakikada sattın oyunu, tamam oynama o zaman. Çocukla çocuk olacak halim yok. Kavga edecek halim yok. Küfür edecek hiç halim yok vallahi. Özellikle hiç hiç, hiç küfür edecek halim yok. Bak kalp hastası biriyim ben kardeşim. Ben kalp hastası biriyim. Fitleyecek adamın benim oyunumda işi yok. Yok. Özellikle bir çocuksa hiç işim olmaz benim oyunda. Hemen şöyle şu şekilde raporluyorum. Başka da bir şey yapmıyorum. Şimdi ben bu arkadaşın profiline bakacağım ve çöp olduğunu siz de göreceksiniz. Evet. 0 bir hesap. Aldığı Hero'dan da bir haber. Evet, çöp. Gördüğünüz gibi. Evet. Carry'de uzmanlığı yok. 72 maçta 40 oranı var ve millete atar yapıyor çocuk. Kazanmayın, bilmem ne yapmayın. Evet, gördük. Zafer aldığı maçı da gördük. 6-9 gitmiş, silver almış, oyun kazanmış Get lalesi.
Evet. Demek ki bu çocuk adet döneminde, erkeklerin de adet dönemi oluyormuş. Demek ki onu da öğrendik. Yani bu çocuk beşli girdiğinde de kazanamıyormuş. Yani madalyası bile çöp. Bak beşli girip silver alabilen bir salak gördünüz mü siz? İşte öğrenin. Beşli girip silver almak. Bak beşli girip silver alıyor. Savaşçı karakteriyle orman oynuyor. Orman oynayıp üstüne bir de mal mal oynuyor. Bak mal mal. O kadar mal oynuyor ki hiç alakası yok çocuğun. Diyor ki ben doğuştan geri zekalıyım. Yani Angela'lık da bir durum yok. Oynamasının da bir mantığı yok. Oynamayın. Çok zor bir hero değil. Epic liginden efsaneden, efsaneden Mistik ligine çıkana kadar rahat rahat oynayabilirsiniz ama diğer liglerde sizi oynatmazlar. Onu baştan söyleyeyim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yani sezon sıfırlanınca gelen oyuncuları görüyorsunuz. Video çekecek halim kalmıyor. Hala hastayım zaten bildiğiniz gibi. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere diyelim.